Anladığım kadarıyla siz beni buraya mazeretlerinizi dinlemem için çağırdınız. Listeyi tamamladığınız için değil yani.
Estağfurullah. Bizim ekibimiz bir günde muhteşem bir iş çıkardı.
Eda Hanım, gerçekten çok teşekkür ederim çabalarınız için. Fakat listedeki hiçbir şey yapılmamış. Bu haliyle kabul edemem. Berent'ciğim, ara Fikret Bey'i, konser iptal. Teşekkürler.
Kabul edemem mi dedi o? Beğenmedim mi dedi?
Yok.
Yok yok. Ben bu kadını parçalarım. Kimse karışmayacak. Öyle kaçamazsın öyle. Sen ne kadar hadsiz kendini beğenmiş bir şeysin. Ne oldu, İpek çarşaflara mı doğdun? Bu ne hadsizlik, ne saygısızlık. Bu kadar zor günler geçirmiş bir kadına. Ya seni dinlemeyi seviyor diye bu yapılır mı? Hiç mi vicdan yok sende?
Gitsek mi biz?
Hı. Bence gerek yok. Kendi halleder.
Anlat Sevdacığım.
Sevdacığım.
Tamam. Çıkacağım sahneye, şarkı söyleyeceğim.